Çocuklar vatandır, vatanına sahip çık. Çocuklar vatandır, vatanına sahip çık. Vatandır diye çıktığımız bu mücadelede 10 yaşında kahraman bir çocuk bir cinsel istismarcıya sesini çıkardı. Dedi ki bu istismarcı bana nitelikli olarak istismarda bulunmaya çalıştı. Bu çocuk kahraman bir çocuk. Bugün cinsel istismarcı 10 yıl 5 ay ceza aldı. Çocuklar vatandır diye çıktığımız bu yolda bu alınan cezayı yeterli bulmuyoruz. Çünkü eylemlerini gerçekleştirmek için çocuğu bir odaya alıp kapıyı kilitlemek suretiyle çocuğa nitelikli olarak cinsel istismarda bulunmaya çalıştı. Çocuklar bize emanettir dediğimiz yerde hangi delikanlı bir çocuğa bunu yapar? Bu hem alçaklık hem namussuzluktur.